Arkadaşlar, tedavinin ilk aşaması kabul etmektir. Şimdi hemen kabul edelim ki sizler birer bağımlısınız. Hem de en kötüsü. Aşk bağımlısı.
Pakize. Ya oğlanı da buraya tedaviye diye getirdik. Topluca herkesle birlikte içeri aldı. Ben anlamadım ki nasıl iş bu ya.
İskender doktor dedi ya canım bu grup terapisi diye.
İnşallah işe yarar ya.
Yaramaz mı canım? Tabii yarar. Bu kadar insan boşuna mı geliyor buraya İskender?
Çok mu oldu başlayalı?
Yok yok şimdi başladı. Daha yeni girdiler.
Heh, iyi yetiştik bak. Al bakayım şu suyu. Şekerlerin. Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum.
O ne be? Pakize. Adam kızı sanki tedaviye değil de sınava getirmiş gibi değil mi ya?
Sus İskender. Sus İskender.
Ben Ferhat. Ve evet, ben bir bağımlıyım. Aşk bağımlısıyım. Bir kızı sevmiştim. İsmi Şirin. Onun için dağları deldim ben. Ama olmadı. Kavuşamadım ona.
Evet Mecnun. Sen de anlatmak ister misin?
<clears throat> Mecnun ben. Benimki biraz karışık ya. Nasıl yapsak onu? Evet, ben bir bağımlıyım.
Sizinki de mi sevdalı?
Sormayın. Hem de nasıl. Ne yaptıysak vazgeçiremedik kızı. Doktor doktor gezdirdim. Ülke ülke dolaştırdım. Servet harcadım bu oğlanı unutsun diye ama yok.
Oğlan tarafı mı tatsız?
Yok efendim, onlar dünden razı ama ben istemiyorum.
Niye?
Fakirler. Çocuğun babası taksiciymiş ya. Hatta kendi taksileri bile yokmuş. Öyle başkalarının taksilerinde şoförlük yapıyormuş. Hiç olacak iş mi efendim?
Ne var taksiciyse? Ne var ya? Siz çocuklar sevmişler birbirlerini. Ver gitsin ya. Ver gitsin gitsin ver ver. Versen onu ver.
Olmaz canım. Davul bile dengi dengine. Hem çocuk da bir serseri ki aman aman. Ayrılmıyor kızın peşinden.
Pakize ben döverim bu dört gözü ha.
Yapma İskender ya, ayıp ya şimdi burada.
Sizinki de mi sevdalı?
He, bizimki de sevdalı. He.
Bizim de ilk gelişimiz buraya. Yani biz de bütün servetimizi harcayacağız tabii oğlumuz için. Neyimiz var neyimiz yok bütün servetimizi dökeceğiz ortaya yani. Nasıl? Gidelim İskender.
Çok güzel dedin, çok güzel dedin. Bütün servetimizi çok güzel dedin. Harca bakalım sen olmayan servetini.
Allah Allah İskender ya.
Yani işte bizim şey sevgimizden dolayı dünyanın sonu gelecek diye ben de vazgeçtim kızdan yani. Olay böyle oldu. Ama unutamıyorum işte. Olmuyor yani.
Bunu sana söyleyen de, rüyana giren de aksakallı dede, öyle mi?
Yani eve girme olayı biraz şey yani karışık. O ben rüyamda gördüm ya onu. Hani rüyada gördüğüm bir insan kendisi. Ama şu anda biz beraber kalıyoruz. Aynı evdeyiz yani. Benim odamda kalıyor zaten kendisi.
Enteresan.
Aha da. Gel gel. Ne yaptın? Ne yaptın? Nasıl geçti? Şş, kaydırmadın değil mi?
Kaydırmak derken neyi kastettin acaba baba?
ABC kaydırma.
Ya İskender ya çocuğun kafasını karıştırmasana kaydır kuydurla. Oğlum nasıl geçti terapi? Şimdi sen unuttun mu Leyla'yı?
Ya bırak Allah aşkına ya. Herif bayağı liseli ergen aklı verdi ya. Seviyorsan git konuş diyor.
Gördün mü bak Pakize, ben sana söyledim ya. Toplu tedavi mi olur, toplu sünnet gibi ya.
Çok haklısınız beyefendi. Öyle toplu şey mi olur canım? Toplu sünnet gibi, toplu terapi. Size ancak benim gibi bir yardımcı olabilir.
Kim o be?
<laughs> Merhaba, ben Ahmet Doğru, yaşam koçuyum. Şurada bir yerde bir kartım olacaktı. <laughs> İşte, buyurun.
Köfteci Cengiz yazıyor burada.
Cengiz, tabii ben şimdi aceleden şey demedim ama arkasına telefonumu yazdım. Oradan bana şey yapıp, aman canım, şimdi kart mı kaldı değil mi bu devirde, kart vizit mi kaldı? <laughs> Artık merak etme beyefendi, delikanlı, bundan sonra ben varım. <laughs> Ben de sevdim beyefendi, ben de aşık oldum, ben de acı çektim, ben de intihar etmeyi denedim. Ya.
İntihar mı ettin? Ben etmiyorum ki intihar.
Öyle mi? Edersin canım, edersin. <laughs> Acelesi yok ya. Tabii edersin, intihar da edersin, iftihar da edersin. Ama bundan sonra artık yanında ben varım, hiç merak etmeyin beyefendi. Bundan sonra artık oğlunuzun yanında yaşam koçu Ahmet Doğru var.
Hocam kusura bakmazsanız ben bir takip ettim de sizi. Orada oturuyordunuz, sonra şuraya geçtiniz. Oradan şuraya zıpladınız. Son durağı bir merak ettim ben ya.
<laughs> Son durak derken?
Şu elde bir alsak mı oradan ilkokul çocuğu gibi?
Ama olur mu ya? Şimdi oldu mu ya? Bu sırıtışın üzerine oldu mu ya? Biraz daha kalsın, biraz daha kalsın, birazdan alırım ben o elimi oradan.
Ne yapıyorsun ya?
Bismillahirrahmanirrahim. İskender kim anam bu?
Bak bak, çok yakışmadık mı birbirimize?
Hacı ne yaptın ya?
Ben yaşam koçun olarak yani senin yanında bulunacağım bundan sonra. <laughs> Canım, canım.